Arkadaşlar videoya geçmeden önce üzülerek söylemek istiyorum ki izleyenlerin yüzde doksan dördü abone olmamış ve bu beni gerçekten bayağı üzdü. Yani şu an ağlayasım geldi. Lütfen bunu düzeltelim. İyi seyirler. Bu video eğlence amaçlı yapılmıştır ve orijinal serisinin yani Cille'nin değiştirilmesi amaçlanmamıştır. Cille, Musab Gündüz, T R T Çocuk ve Cordoba Stüdyo'ya aittir. Lütfen resmi sürümü destekleyin. Maceramız bu kel kafalı arkadaşımızın acıkması ve bu yüzden yaşlı şelaleye piknik yapmaya gittikleri için başlıyor. Ne hikmetse bu üç dostun dikkatini bir mağara çekiyor ve mağaranın içinde dört kutsal kitaptan biri olan su kitabını buluyorlar. on iki efsanevi su cillelerinden olan bıyıklı balina, öküzcük ve dikenli kaplumbağa da onları bekliyormuş meğer. Her neyse bir sabah Kayra derken tavuk reis böğürüyor ve kafasına cille topunu yiyerek çarpılıyor.
Lan bok mu yedim ben?
Bunun üstüne Kayra tam yeniden uykuya dalacakken Keltoş abimizin sesini duyuyoruz. Kendisi bu arada seride görebileceğiniz en kral adam. Daha iyisi gelmez yani. Kel kişilere de ayrı bir sempatim vardır zaten. Neyse bizim kel teyzenin yaptığı yemekleri görünce deyip içeri dalıyor.
Selamünaleyküm.
Yemeğini yiyor, hatta kirpi kafanın börekleri de gömüyor. Bisiklet sürerken başrol abimizin ağzına sinek girdikten sonra Kel abimiz seride en nefret ettiğim karakter Solin ile versus atıyor. Neden nefret ettiğimi de birazdan anlarsınız. Bunlar kapışıyor falan da filan da herkes Talu'nun yenileceğini düşünürken Kel abimiz Sins moduna geçip Solin'i idam ediyor. Keltoş o kadar kral ki sırf Solin ağlamasın diye cillesini bile geri veriyor. Yani siz düşünün arkadaşlar. Eve gelince de bir bakıyorlar Kayra'nın amcası olan Müdrik yatakta uyuyor. Uzun yolculuktan gelmiş abimiz ve Ezakilerle yani insanların düşmanlarıyla savaştığı için epey yorulmuş. Bunlar çay sohbet falan konuşurken Müdrik amcamız hevesli. Ezakileri hemen Meli izliyor. Bir sonraki gün ekip karga bokunu yemeden yürüyüş yapıyor. O sırada Talu güne ne kadar cenabet başladıysa başta adama dinozor saldırıyor, sonra arı kovalıyor, o da yetmemiş gibi amcamızdan dayak yiyor. Müdrik amca diyerek bozkurtu ortaya çıkarıyor. Böylece on iki efsanevi cillelerden birini yani Buzor'u tanımış oluyoruz. Bir sonraki sabah Talu cillesinin gerçek ismini öğrenmek için Cille'yi boğmaya çalışıyor. Takma isim olarak Öküzcük koyduğu için balık abimiz epey sinirlenmiş. Ve bu yüzden
Allah belanızı versin be.
diyerek yüzüne tükürüyor. Bunu gören Kayra
Abini izle oğlum.
diyerek bir şeyler deniyor ama o da işe yaramıyor. Müdrik amca yeni ağlatan bomba tekniğini göstermek için onların yanına geliyor ve ikisinin kapışması gerektiğini söylüyor. Talu ve Kayra Müdrik amcaya G şakası yaptıktan sonra bir güzel dayak yiyorlar ve maça başlıyorlar. O sırada Solin evde su kitabını ezberlemiş ama hala şu ikisi kadar yetenekli değil. E boşuna sövmüyorum oğlum ben buna.
Madem okuyorsun oynamasını da bileceksin. Neyse. Solin mağarada bir yüzük buluyor ve bu yüzüğün Ezekilere ait olduğunu görüyor. Korkudan altına eden ablamız hemen amcamızın yanına koşuyor. Biz de o sırada Talu ve Kayra arasında geçen mükemmel maçı izliyoruz. Tam öz abim Talu kazanacakken bilin bakalım ne oluyor. Solin'den neden nefret ettiğimi burada anlayacaksınız. Sahaya gelip maçı bölen Kaşar, Öküzcüğün dikkatini dağıtıyor ve bu yüzden Kayra kazanıyor. Ya küçükken bayağı sinirlenmiştim. Hala sinirliyim gerçi. Solin, müdrik amcaya her şeyi anlattıktan sonra yarın sabah yola çıkmaya karar verirler ve gerçek maceramız başlar. Bölüm sonu da öz düşmanı yani Restin'i gösterip seyircinin altına sıçırttırıyorlar. Niye? Adam kelebek öldürüyor. E mantık aramayın, öldürüyor işte. Restin abimiz Zeppelin'e tek attıktan sonra bunlar yere çakılıyor ve Zeppelin'i tamir etmeye çalışıyorlar. Talu Solin'e
Çalış lan köle.
dedikten sonra ormanda geziniyor ve uçurumdan aşağı düştükten sonra serideki bana göre ikinci kral adamla karşılaşıyoruz. Like ustamızla. Dizideki en gereksiz karakter Hira'yı anlatmama gerek yok sanırım. Oğlum bir sümüğünü sil de bari seyirci rahatlasın be. Neyse zaten başka vasfı da yok. Bölüm ise şöyle bitiyor.
Anlasana be amca, bu gölde balık balık yok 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 işte yok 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 yok.
Lahik, Talu'nun cillesinin gerçek ismini öğrenmesi için ona yardım ediyor. Nasıl mı? Maç yaparak. E işe de yarıyor tabi. Tamam, arenanın ağzına sıçıyor ama sonunda Alchemist Goat'ı yani Öküzcüğün gerçek ismini ve formunu görüyoruz. Ve nihayet Zeppelin'i tamir eden Solin ekibiyle birlikte yola çıkıyor. Tuz köyüne mükemmel bir giriş yapan ekibimiz köy halkı tarafından pek de hoş karşılanmıyor. Bizim ekip tam köylülerden dayak yiyecekken sözde alev canavarının ormana saldırdığını görürler ve kaçmaya başlarlar. Bu köy bu arada aynı Brezilya gibi. Zenginler zengin, fakirler fakir. Anladınız sanırım. Ve Kral Teblis, Tel, Telvis, Te, Tels ne boksa bu adam işte sarayında cille turnuvaları düzenleyip milletin a**ına koyuyor. Adamın bir sandık dolu cillesi var lan. Kral olmayı harbi hak ediyor, yalan yok. Sonunda taşşaklı Hazık ustamız krala meydan okuyor ve arada inanılmaz çekişmeli bir maç geçiyor.
Hayır!
Tek yiyor. Bunu duyan Talu gaza gelip tam yüce alçimisti çıkaracakken götü boklu Kayra gaza gelip şununla sahaya çıkıyor. Kardeşim seni deli mi s**ti? Bu ne oğlum? Demeyi unuttum. Bu yaratık da on iki efsanevi cillelerden biriymiş. Soğuk Alev'in Semenderi ve Ateş Cillesi. Müdrik amcamız köye saldıranın Semender olduğunu anlıyor ve yenilmekte olan Kayra'nın yanına gidip kralı ifşalıyor. Kral tam Kayra'yı yenecekken Müdrik araya giriyor. E oğlum hile bu. Neyse her dizide olduğu gibi bunda da plot armor yani torpil diyelim ona. O da var yani. Bu arada bu cilledeki en iyi karelerden biri olabilir. Müdrik rakibine üstünlük kurunca kral gaza gelip Semender'i kırbaçlıyor. Ayıp lan, vallahi ayıp. Allah'tan anne terliği falan değil, yoksa cille ölmüştü. Kırbaç etki ettikten sonra Semender şahlanıp arka arkaya iki kez hasar veriyor. Ama sonunda
Au diye bağırıp power up alan Bozkurt kazanıyor.
sahte kral yerine gerçek kral geçiyor
Ve yolculuğumuz devam ediyor. Semender de cepte bu arada. Dağ köyüne varan Ezakiler, Gabi, Ressen'in kardeşi Ahendil ve Ressen hava cillelerinin liderini yani Anka'yı elde etmek istiyor. Dipnot geçeyim, bu bozkurt eskiden bununmuş ama Müdrik ondan çalmış. Evet, dipnot bitmiştir. Gazal teyzenin yanına da vardıktan sonra ona bir v bir maç teklif ederler. Yine efsanevilerden Nirumend'i görüyoruz ama bu çok da uzun sürmez diyoruz çünkü bu kuş çok güçlü. Öyle mi? Hop, Ressen'in üstün zekası ile kardeşini maça sokuyoruz ve maçı kazanıyoruz. Teyzemiz depresyonda. Müdrik amca, Kayra ve Talu onların peşinden gider. Solin de işe yaramazın teki olduğu için teyzemizi teselli eder. O sırada bir makine sayesinde Solin dikenli kaplumbağanın yani Harkas'ın gerçek ismini öğrenir. Müdrik korktuğu için geri döner ve çocukları yollar. Gazal'a muhafızların toplanacağını söyler. Onlar ise Lahik Kral, Calip Kral, Lagar Kral ve Aşula Kral teyzemiz. Evet, bütün moruklar toplanmış. Lahik'ten başkası koşamaz ki zaten oğlum, bu ne lan? Müdrik de öyle bir övüyor ki sanki iki bin on yedi Real Madrid amına. Orman köyünde gezinen köyün delisi Haris efsanevi çift başlı ejderhaya sahiptir. Bunu duyan Restengil onu kovalamaya başlar. Ve evet, bizimkiler olmazsa olmaz deyip Zeppelin'den bunu görür ve onlar da takip eder. Mağarada yol ikiye ayrılınca bilin bakalım ne oluyor. A. Talugua tek başına gidip hepsini yiyecek. B. Solin'e gangbang yapacaklar. C. Başrol lan tabi Kayra gidecek. A ya da B dediyseniz yaklaştınız ama düşündüm cevap C. Aslında A olsa çok daha iyi olurmuş. Gerçi yok, yine düşündüm en iyisi C. Nirumend ortaya çıktı, giriş kapandı, Kayra A yedi diyorsunuz değil mi? Ama öyle olmuyor. Gabi abimiz Kayra ile taşak geçeceğim derken maçı çok uzatıyor ve Kayra yine gangbang yiyor. Ama başrol olduğundan Cilles'inin gerçek ismi aklına geliyor. Böyle olunca Ressen'in sıfatı anlatmaya gerek yok. Harkas sayesinde girişte açılıyor ve maç üç ve üç oluyor. Abi böyle bir şey var mı ya? Vallahi bu maçı izlemek için canımı verirdim. Niye müdahale ediyorsun mal müdrik? dört ve üç olunca Ressen topukluyor, Ahendil de elimiz boş gitmeyelim diyerek Solin'i zehirliyor. İlk sezonumuzda burada Kayra'nın Behmud'u görmesi ve Solin'in yaralanmasıyla bitiyor. Geber Solin. Neyse arkadaşlar, burada karakterlere yaptığım şakalara fanlar alınmasın. Sadece komik bir tarz ile eleştiri yapıyorum. Yoksa Solin'i severim demek isterdim ama günahım kadar sevmem. İkinci sezonda görüşürüz. Allah'a emanet olun gençler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.